Merhaba arkadaşlar. Bugün BİMAŞ analizi yapacağız. Ondan önce endeksin genel durumuna bakalım. Analiz etmemi istediğiniz hisseler varsa bu postu beğenip kaydederek yorum kısmına bırakırsanız ilk fırsatta onları da analiz ederim. Sıfırdan borsa grafik analiz eğitim setimiz için ya da WhatsApp grubumuz için bana DM atarsanız bilgi veririm. Şimdi arkadaşlar endekste şöyle bir görüntü var. Endeks için geçilmesi gereken önemli bir direnç seviyesi yaklaşık 11.000 seviyesidir. 11.000 ile 11.050 aralığı, yani hemen hemen bu seviyeler bir tepe direnci. Bu seviyelerin mutlaka kırılması lazım endeksin yukarı yönlü devam edebilmesi için. Aksi halde endeks olası geri çekilme durumunda 10.500 seviyesindeki EMA 21 desteği en yakın destek olacaktır. 10.500 seviyelerindeki bu destek seviyesi kırılırsa bizim için son nokta, yani iz süren stop seviyesi 10.300 seviyeleridir. 10.300 seviyesinin altında artık kısa vadeli arkadaşlar pozisyonlarını azaltabilir, satabilir, tutabilir. Yani karar tamamen yatırımcıya aittir. Ancak dediğim gibi 10.300 seviyeleri endeks için kritik noktadır. Bu seviyenin altı kabul edilemez. Tabii daha kısa vadeli takip eden arkadaşlar için de stop seviyesi EMA 21'dir. Onun için de 10.500 seviyesi takip edilebilir. Şu an endekste bir problem yok. 11.000'in üzerinde kalıcı olursak çok rahatlayacağız. Tabii 11.000'in üzerine çıkarsak burada bir kanal direnciyle de karşılaşmış olacağız. Kanal direnci de yaklaşık 11.400 seviyelerine denk geliyor arkadaşlar. Daha öncesinde kanal direncimiz 11.000 seviyeleriydi. Endeks buraya kadar tırmanıp 11.000'den düzeltme yapıp 9.900'lere geri çekildi biliyorsunuz. Yaklaşık olarak baktığımızda %9'luk %10'luk bir çekilme endekste hisseleri perişan ediyor. Bu sebeple bu direnç seviyelerini mutlaka takipte kalın. Bu dirençler geçilemezse ve teknik satış yemeye başlarsak az önce söylediğim destek seviyelerinde mutlaka takip edin. Pozisyonlarınızı ona göre ayarlayın. Şimdi BİM'in grafiğine baktığımızda BİM'den birazcık yaralıyım geçmişten. Sebebi bu hisseyi biz derken ben, yakın arkadaşlarım vesaire 60 liralardan 70 liralardan böyle topluyorduk. Hani BİM'dir toplayalım kalsın vesaire diyorduk. İşte trade mantığı sabırlı olamadık. İşte yükselmiyor, ağır, gitmiyor falan filan derken bu hisse 70 liralardan kalktı 550'lere gitti. Yine bize güzel bir ders verdi. Yani bazen böyle üreten güçlü şirketleri, ne yaptığı belli olan şirketleri, manipüle edilemeyen şirketleri alıp tutmak lazım bir kenarda. Yani sürekli yani her gün her gün her gün al sat da çok iyi bir şey değil arkadaşlar. Tabii grafik takibi önemlidir. Trend bozulduğu zaman stoplamak gerekir ancak BİM'de işte bu dediğim seviyelerde tutmuş olsaydık şu an %700'lük ortalama olarak bir kazanç olacaktı.
Tabi başka yerlerden de telafi ettik bu kazançları ancak hani BİM genelinde baktığımızda durum bu şekilde çok güzel kazandırdı. Şimdi arkadaşlar BİM'de şöyle bir durum var. Fisher'ı kapatalım, daha net görelim. BİM için bizim iz süren stop seviyesi dediğimiz EMA 9 ortalaması, yani 9 günlük ortalama desteği 550'de. Bu da şu demek. Bu hisse 550 TL'yi kırarsa kısa vadeli arkadaşların temkinli olması, stoplaması mantıklı bir tercih olacaktır. Tabi tekrardan EMA 9 üzerine çıkarsa, 550 üzerinde kapanışlar yaparsa tekrardan takip etmek isteyenler takip edebilir. Ancak 550 önemli bir destektir. 550 kırılırsa temkinli olun diyoruz. Son nokta neresidir? Son nokta 533, 534 yaklaşık olarak bu seviyelere denk gelen EMA 21'dir. EMA 21 benim en çok takip ettiğim ortalamadır. EMA 21 çok önemli. Bu ortalama desteği kırılırsa şu an yaklaşık 534 seviyelerine denk geliyor. Bu kırılırsa arkadaşlar bu sefer gerçekten tedbir almak gerekir. Çünkü bu ortalama kırıldığında Nisan ayından beri gelen yükselen trend de kırılmış olacak. Bakın yükselen trendimiz EMA 21'den geçiyor zaten. Bu sebeple BİM için 534-535 üzerinde kaldığı sürece bir problem yok. Kısa vadeli arkadaşlar için de söylediğimiz iz süren stop seviyesi 550'dir. Bu destekler önemlidir. Bugün 558'de kapattı, gayet iyi. Zaten 550 üzerinde kaldığı sürece herhangi bir problem yok demektir. Tabi burada 580 seviyelerinde arkadaşlar geçilmesi gereken bir yine tepe direnci var. Bu tepe direnci seviyesinde mutlaka yukarı kırılması lazım. Aksi halde buralardan da kar realizasyonu gelme ihtimali olabilir. Bunları mutlaka yatırımcısının günlük olarak takip etmesi şart. Şu an trend pozitif ancak dediğim gibi son zamanlarda çok güzel kazandırdı. Olası kar satış ihtimallerine karşı bu bahsettiğim destek seviyelerini mutlaka takipte kalın. Dinlediğiniz için teşekkürler. Hepinize hayırlı akşamlar.